Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte klasik maçtayım. Ee, bugün Silvanna oynayacağım. Kendime özel bir set hazırladım. Ee, o setle bayağı güzel bir oyun çıkaracağım mı düşünüyorum İnşallah. Evet, Silvanna'mızı aldık.
Only light can drive out the darkness.
Evet. Işık onları filan bir şeyler yapar. Evet, anladım. Ee, arkadaş Layla mı alsam diyor. Ormancı var. Ee, tank alsa daha iyi olur gibi. Ee, bugün Silvanna ile kendime şöyle bir set çıkardım. Ölmeyeceğimi düşünüyorum. Ee, çünkü bütün can çalma şeylerini aldım, itemlerini. Ee, mana yenilemeyi önce alabilirim. Ama o zaman hasarım eksik kalacağını düşünüyorum. O yüzden ilk önce e, işte onu koydum. Adını hep unutuyorum. Can çalma itemi var ya, onu koydum işte. Ee, en sonunda cennet kanatları koydum. Evet, karşıda X-Borg, Guinevere, Natalie, Nathan, Eudora. Ee, Nathan'ı tutarsam alabileceğimi düşünüyorum. Alırım bu arada. Net alırım. Ama e, düzgün bir combo yapmam lazım. Ulti ile yakalayıp öyle e, şey yapmam lazım. Tutmam lazım.
Welcome to Mobile Legends.
Hoş bulduk Mobile Legends'e.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Hasarımız çıkıyor.
Smash them! All troops deployed.
Hmm, evet. Neymiş adı? Ha, konsantre enerji işte ondan.
If you want peace, prepare for war.
He, Pupelo Vo Cart Curt. Aynen kardeş ya.
For the people, I shall never back down. Break! My faith is rock solid.
Aynen kardeş. Buraya bir destek alabilirim bu arada.
Empire to the death.
Şu an.
Abyssal demons, you are doomed to perish.
He, periş periş. Ondan. Yenilenmeye şimdi basmayacağım.
I will find you, my dear brother.
Sen erkek kardeşim şimdi dur dur dur.
Break!
Kötü bir şey yaptım. Kötü bir şey yaptım.
Hey!
Gelin, gelin, gelin. Gelin de döveyim sizi.
Moniyan warriors, show your teeth!
Aynen. Şu an evet bir destek almam çok iyi oldu.
Enemy has been slain. Ally has been
Onu bana salsan.
double kill.
Çok güzel. Çok sağ ol. Şuradan teşekkürler atalım adama.
Defend the Moniyan Empire to the death.
Onu oraya çekersem öyle değil. Evet, yine chatte saçma sapan şeyler dönüyor.
My faith is ally has been slain.
Evet, Natalie de öldü. Şu an X-Borg yok. Çok güzel. Burayı bir tur iteceğim.
Hey!
Çok güzel.
Abyssal demons, you are doomed to perish. Hey!
Her an gelebilir. Hiç görüşmüyor. Çok güzel. doksan sekiz altın. Hiç yoktan iyidir.
The Lord of Light stands with us.
Evet, X-Borg hala orada. Burayı bir tur daha itebilirim.
I will find you, my dear brother.
Evet.
Request backup.
Aynen ya vallahi. Çok güzel.
The light shall be my sword.
Orası e, alırsın.
An ally has been slain.
Şey yok. Sen orayı alırsın. Alırsın. Aldı orayı.
For the people, I shall never mega kill.
Çok güzel. Konsantre enerji çıktı. Hmm, şu an büyülü tılsım almak istiyorum buradan.
If you want peace, prepare for war.
Yine şuradan birkaç altın alalım.
Our turret has been destroyed.
Vallahi çok iyi şu an. doksan doksan alıyoruz altın.
An ally has slain the turtle.
Evet. Kaplumbağayı da aldık. Çok güzel.
Moniyan warriors, show your teeth!
Evet.
Our turret is under attack.
Çok güzel. Natalie'yi düşürmez çok güzel oluyor adamı.
I will find you, monster kill.
Double kill.
Evet, buranın enerji kalkanı düştü. Burayı bir tur daha minyonla indirebilirsem.
The light shall be my sword.
Evet, minyonlarıma hasar gelmesini istemiyorum. Tamam, buraya gitti.
My faith is rock solid.
Evet. Kendi koridorumda. Bu arada arkadaşlar gelecek şeylerde klasik oynayacağımı söylemiştim.
You destroyed a turret. Legendary!
Evet. Natalie gel. Gel yeneyim seni, gel.
I will defend the Moniyan Empire to the death.
Şunu bir tur alsam mı? Al al al. Şu an hasarım çok güzel.
If you want peace, prepare for war.
Orada bir fight var. Oraya gidiyorum.
Ally has been slain. An ally has been slain. Legendary! Break! Double kill. Holy light, heal! Triple kill! Break! You have slain an enemy!
Evet arkadaşlar, infazın faydaları. Ee, bu arada önceki videomuzda, Mehmet'le olan videomuzda e, Mehmet'in sesi gelmemiş. Ee, bu yüzden birazcık sıkılabilirsiniz o videoda.
The Lord of Light stands with us!
Onda e, benim hiçbir alakam yok. Ee, o yüzden e, bu arada Mehmet'le yaptığımız e, diğer maçta, Paquito aldığım maçta arkadaşlar, işte o e, son gösterdiğim ekranda e, orada Paquito aldım.
Your team destroyed a turret! Break!
Mehmet yine ağladı.
For the people, I shall never back down!
Evet, gölge bıçakları da alıyor. Çok güzel. Ama ölecek gibiyim. Burada adam Allah bilir.
Moniyan warriors, show your teeth!
Gel gel gel.
Holy light, heal! You have slain an enemy! Double kill!
Çok güzel.
An enemy has been slain.
Çok güzel. Bizim adam ölmüş mü? on iki kili var adamın, bir zahmet yani. Neyse, burayı iteyim.
Ally has been slain. An ally has slain the turtle!
Çok güzel. Adam çalmaya gelmişti ama çalamadı.
Abyssal demons, you are doomed to perish.
Tamam, Eudora'yı bir tur daha alabileceğimi düşünüyorum. Fiskesi yok zaten şu an, eritti değil.
Ally has been slain.
Nerede? Yok.
The Lord of Light stands with us.
<laughs> Güney hariç takım mal. Evet. Ana ana ana. Anacığım anacığım.
Light.
O ne almış? Altına göre ayarlıyor. Ha, bir tek yedi denizi var adamın. Evet, Mia'mız çok mu geri kalmış? Evet, bayağı geri kalmış. Çünkü dört kez ölmüş adam.
Moniyan warriors, show your teeth! An ally has been slain.
Adamımız yine öldü ya. Ama o da öldü ya. Canı az bayağı adamların. Bu birini tutsam alırım.
Your team destroyed a turret. My faith is rock solid. Holy light seal! You have slain an double kill.
Çok güzel. Gölge bıçaklarını da aldık.
Our turret is under attack.
Burayı alacağım. Orası sıkıntı. Gitti mi o kule? Evet, o kule gitti.
Our turret has been destroyed.
Evet, hi hi. Şu an hasarım çok güzel. Evet, mükemmel. Great. Dur dur. Benim seninle bir işim var.
The light shall be my sword. Request backup.
Arkadaşlar Lord alıyorlar.
The enemy has slain Lord.
Aa, kime diyorum acaba ya? Vallahi beni dinlemiyorlar. Sonra Lord gitti vallahi. İşte. Ay ay. Ölmeyeceğimi düşünüyordum bir de, neyse. Hep şunun yüzünden ya. Çok vuruyor. Neyse. Doğru düzgün bir tutsam.
Abyssal demons, you are doomed to perish.
Bak sayfa yine öldü ya. O Eudora'yı bir daha alırım bu arada.
If you want peace, prepare for
Tamam.
Enemy has been slain. Enemy inhibitor turret is under attack. Holy light, you have slain an enemy. Ally been destroyed. Hey. Our turret is under attack. Double kill. Ha! Our turret has been destroyed. Break! Our inhibitor turret is under attack. I will find you, my dear brother. Break! Holy light, seal!
Ee kardeş, selam.
Shut down. Killing spree! Break!
Evet, killing spree.
Our inhibitor turret is under attack.
Orayı muhtemelen alırlar diyeceğim.
Ally has been slain.
Alamadım.
I will find you, my dear brother.
Bizimkiler ne yapmaya çalışıyor anlamıyorum. Zesk çok geri kalmış. Neyse, an alamadım.
My faith is rock solid.
Geliyorum.
Holy light, kill! Mega kill!
Çok güzel.
Enemy has been slain.
Oraya da gideriz.
Enemy killing spree.
Nata.
Shut down. Double kill. Initiate retreat. Moniyan warriors, show your teeth!
Ya. E
An enemy has been slain. Holy light, heal! Unstoppable!
öl öl. Öl. Ana! Koş koş.
If you want peace, prepare for war. Our base is under attack. Break! Ally has been slain. Abyssal demons, you are doomed to perish.
He. Periş periş. Doğru düzgün oyna da perişi perişi görürüz. Kardeşim şu Lord'u bir alabilir misin?
The Lord of Light stands with us.
on beş olduk. Çok güzel.
For the people, I shall never back down.
Bu arada kan kanatları almayacağım ben. Fırtına alacağım.
<laughs> The light shall be my sword.
Break! I will defend the Moniyan Empire to the death. Holy Monster! Shut down.
Hayda, hayda. Bittik, bittik. Doğru düzgün savunun, hala yazıyor ya.
Ally has
Hala yazıyor ya. Öl. Bitti. Oyun bitti.
ally has been slain.
Oyunumuz bitti arkadaşlar. Evet. Ya. Ya. Ya oynayamıyorlar işte. İki saattir ya.
Defeat.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Oynamayı bilmeyenlerle oynamayın arkadaşlar. Vallahi su, sur verin. Oyundan çıkın, başka oyuna girin. Onda da oynayamıyorlarsa onda da sur verin yani. Bunlara katlanılmaz. Baksana adam sıfır altı oynamış, sıfır dört oynamış ya. iki dokuz oynamış adam. Arkadaşlar vallahi aldırmayın ama gerçekten. Yani yapacağım bir şey yok yani. Allah'ım ya. Bir de kulüp atalım. Of of. Ne gidecek ya. Oy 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 oy. Evet. Girdik oyunumuza. Of. Allah'ım inşallah oynamayı biliyorlardır ya Rabbi. Gus Tigi. Bakayım. Nana. Tamam, tank alacağız yani arkadaşlar. Evet.
Set. Takım destek sürekli eser. Dayanıklık. En iyiler ne kullanıyor? Takım destek kullanıyorlar. Evet. Benim şeylerim için. Bir de kulüp atalım bakalım ya. Of. Hayır yani böyleleriyle oynamayacaksın ya. Ve hepsi uzakçı. Mükemmel. Neyse bir tuttum mu indiririz onları. Da Melisa çok sıkıntı ya. Melisa, Nathan, Leslie. Yine bir ton item çıkacağız. Misilleme midir? Antik zırh mıdır? Parlak zırh mıdır? Athena kalkanı mıdır? Hepsini çıkacağız arkadaşlar. Hiç cesaret botu falan çıkma.
Welcome to Mobile Legends!
Direkt menzili yavaşlatma. Geç kardeş, savunmadan direkt bunu çıkıyor.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
En çok zorlayacak olan Nathan'la şey şu an.
Smash them! All troops deployed!
Melisa. Hücum alanı var. Küçük.
All glories to the Empire!
Bakın şimdi arkadaşlar. Oyun oynamayı göstereceğim.
Together we are the Light Order. We fight to the end.
He, al onu.
A true hero has come to help. Although I'm walking in the frost, the warmth of my heart will not dissipate.
Ha, Melisa'nın ultisi var değil mi? Dur. Ben sizi bir...
I stand Empire.
First blood!
Vanish the darkness!
Neyse Allah'tan atamadık ha. Oy oy. Hemen bekleyemem ya. Geç koş. Ben sizi uçlar onlar. Biri, bak öldürürsünüz bu arada. Alırsınız alırsınız. Alır. Ha, geliyorum. Aa, oyun kastı. Oyun kastı.
A true Never says die.
Ally has been slain. You have been slain.
Evet, kim vuruyormuş? Mükemmel ya. Benim şeyim kaç? Özellikle. Allah'ım yarabbim. Ya bir de şey ya direkt mi olmaz ya.
Our turret is under attack.
Hayır, herkes yakıncı yani. Binana ile Cyclops var. Onlar da tam oyun taşıyıcı. Ama taşımıyorlar. Çünkü bilmiyorlar arkadaşlar yani. Baksana ben neden bir kill alayım?
Are the shield of the people.
Ben tankım tank. Ne kili?
War benefit.
Çok iyi. Aslında o kadar iyi değil de. Oraya dalıp var ya hepsinin canı az. Çok güzel. Ciklop. Ve onaylı her zaman bu çıkıyor yani. Lan. Vurun vurun he vur vur vur. Çok güzel. Geç. Heh, anladık. Tamam. Alırsınız onu he. Bak Zilong oynamayı. Evet, Lesley de gitti. <laughs> Zilong oynamayı biliyor bak. Ne kadar eğlenceli şu an. Adamın iki kilo olsa da adam yediden çıkmış yani. Kardeş çekil işte ya. Öldür öldür he. Evet, gördüğünüz gibi.
I do not back down.
E
I lead with honor, as I am the vanguard of the Light's Order.
Evet, bir boş oldu.
A costly victory looks pale and weak.
Enemy has been slain. An ally has been slain.
Bu arada becerican çalması alabilirim. Kana susamış balta. Bunlardan birini bir tutsam.
Cannot
Ya da hepsini birden tutsam. Kardeşim yeter ama.
Bakalım. Gördüğünüz gibi mükemmel oynuyoruz ya. Çok güzel şu an. Antik zırh açık kardeş. Ne yapak yani? Ne yapak? Ha, bir kule daha. Çok güzel. Yine mükemmel kayıp ettiğimiz bir oyun olacak. Ama evet işte
Expectation is the burden.
görüyorsun.
A real man never hides in the bush.
He, boş boş. Ondan. Vallahi iyi çekişle dövüyorsun ama hiç hasarın yok be.
Beneath the lining of glory,
Ha, hepsini aldık ya. Heh. Boş. Boş. Her çabamız boş.
a true hero has come to help.
Aynen ondan. Ya yeter. Yeter. Ultiye basılmıyor.
Ally has
Evet arkadaşlar, ultiye basmama keyif. Allah'tan şu oynamayı biliyor da. Vallahi o olmayaydı biz öldük zaten. Nanan pasifti. Öldü. Mük. Koş. Koş Ciklop koş. Yardıma geleceğim. Koş. Vur vur vur. İyicene vur.
All glories to the Empire.
Geldim. Beni mi istirdin? Gel.
War benefits none.
Çok güzel bak, birlikte oynayalım. Birlikte oynayalım.
To protect our homeland is a knight's duty.
ally has been slain.
Geliyorum lan.
Expectation
Ulan İsmail, lan İsmail. Tamam. Evet, şimdi Athena'da çıkalım. Evet, mükemmel bir beş ulti. Adamın önüne geç, adamın önüne geç. Vallahi adamın bir canı var. Geliyor, koş. Sen kal orada. Dur orada.
<laughs> Vallahi ölmedi ha. Ha işte alev atış. Çok gıcık bir şey alev atış. Hı, orada dur, evet. Geri çek. Vurma. Dur dur. G G dur.
March on.
Dur artık benim de var artık. Dur. Gel. Vurmuyorsun. Acıyor. Acıyor. Evet. Bu oyunun da sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. <sighs> Ve kesinlikle oyunu bilmeyenlerle oynamayın. Görüşmek üzere. Bye. Ve bye.